Evet, değerli kardeşlerim, bu güzel etkinlikte bizleri bir araya getiren Bahattin kardeşime ben sevgi, saygılarımı sunuyorum. Allah kendisinden razı olsun.
Ben vakıf başkanımıza, yönetim kurulu üyelerine, çalışma arkadaşlarına, hocalarımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Çocukların, o kahraman annelerin yarınları, umutları olmak için, onlara yardımcı olabilmek için, onların yükünü hafifletebilmek için vallahi de yemin ettik, billahi de yemin ettik. Bizim vakfımızın en büyük destekçisi son Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım. Hepinizin huzurlarında Binali Yıldırım Başbakanımıza güzel bir alkış rica ediyorum. Beraberinde bugün aramızda yine olamayan Yakup Ağaca, iş insanı, o da çok değerli bir insan. Bütün çalışmalarımızda bizleri sürekli destekliyor. Sayın Mehmet Erkattırcı'ya ve bütün gönüllerimize teşekkür ediyoruz.
Ateşlerde.